Aloe veralı konsantre içecek bir bardak suya ya iki veya üç kapak damak zevkinize göre hazırlayacağınız bir içecek halinde tüketilebiliyor ve şifa bitkisi olarak anılan bir ürün. Bunu tükettiğinizde çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. Ağızdan içildiği andan itibaren bütün vücuda sanki bir şifa, bir ferahlık yayılıyor. Bunu hissediyorsunuz ve sindirime çok faydası var. Mideye çok faydası var. Bağışıklık sistemine çok faydası var. Bunları tükettiğinizde hissedip yaşıyorsunuz aslında. Ve en güzeli de suya çok güzel bir aroma kattığı için su tüketimini arttırmanıza yardımcı oluyor. Ben Herbalife'ın bitkisel konsantre çayıyla karıştırarak içmeyi de çok seviyorum. Her ikisini bir kombin yapıp içmeyi de seviyorum. Bitkisel çayda farklı bitkileri bir arada içeren bir karışım aslında. Hemen üzerinden okuyayım size. Ebegümeci, kakule meyvesi, yeşil çay yaprağı, işte toz bamya çiçeği, doğal limon aroması gibi böyle karışımları içeren bir bitkisel çay. Bu çayı herhangi bir demleme yöntemiyle demlemenize gerek kalmıyor. Soğuk veya sıcak suya karıştırarak içebiliyorsunuz. dört farklı aroması var bu çayın da. E, klasik aroması şu an elimde bulunan yüz gramlık versiyonu. elli gramlık versiyonları var. Ahududu, şeftali, limon ve klasik tatlarıyla da elli gramlık boyları da mevcut. Her ikisini birlikte tüketerek de kullanabiliyorsunuz. Ayrı ayrı da tüketebilirsiniz. Her iki türlü de çok lezzetli ve ayrılmayacak parçalarınız oluyor. Su tüketimine yine çok destek olan bir ürün ve metabolizmanızı hızlandırdığınızı, biraz böyle sizi ısıttığını fark edeceksiniz tükettiğinizde ve iyi bir enerji hissediyorsunuz. Sindirim sisteminizin, bağırsaklarınızın daha iyi çalıştığını, boşaltım sisteminizin daha iyi çalıştığını bu ürünleri tükettiğinizde fark ediyor olacaksınız. Umarım düzenli bir şekilde hayatınıza dahil edersiniz. Günlük olarak bir veya iki bardak tükettiğinizde bile inanılmaz sonuçlar almaya başlıyorsunuz. Hayatınıza yerleştirin ve günden güne keyfini çıkarın diyorum.